Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Cafe Racer oynuyoruz. Hızlıca başlayalım. Endless oynayalım. Ee, bunu alalım. Beleş. Değil de ucuzmuş, kırk bin lira. Evet arkadaşlar, motorumu görüyorsunuz. Türkiye temalı bir motorum var. Şimdi bununla gazlayacağım. Bundan sonra bir tane daha motorum var. Onu modifiye ederiz ve etmeyi planlamıyorum. Çünkü şu sembole bakın. Bununla ilk defa teker kalkıyorum. Ve çok kolay değilmiş. Çok zor. Lan Allahu Ekber. Çok zor. Oy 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 oy. Aa, aa. Ey. Dayı bir saniye, biz hızlıca şey oynayalım. Gir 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 gir, çabuk gir çabuk gir çabuk gir. Free. Tamam. Serbest. Tabii ki de bu. Bu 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 yan. Bu yan arkadaşlar. Şu motoru çok güzel yaptım. Dıştan görünüşü mü- mükemmel mükemmel. Bir arabaya saplayayım hele. Ya daha yeni çıktım. Bura niye horon tep? Lan dur dur. Hadi bakalım tekerden ne kadar saniyede düşecek. Yüzüğe çıktık. Adam var. Allah. Oğlum bir iki yönlü şey olmadı. Ya uydurma, havaya dokundurdum sadece ya. Bu niye buraya giriyor? Sen adamsın. Şşş. Otobüs aynamı aldın, aynamı. <laughs> Olsun, çok param var. Lan düş düşüyorum. Oh. Ya aynamı aldı ya. Evet arkadaşlar, göstergeye kadar, hız göstergesine kadar Türkiye'de. Ben Azerbaycan'ım.
Seyit ne yaptım ya? Arkadaşlar Seyit'i gördüm. Otobüs bir çıkar mısın? Seyit. Aha Seyit'i yolda buldum da. Sen niye şuraya geçmiyorsun otobüs? Seyit. Seyit gel lan buraya. Seni tekerde geçeceğim Seyit, izle abini. Ya geç şuraya geç. Seyit gel lan buraya. Gel gel abini geçelim. Ben de seni tekerde geçeyim şimdi. İyi abini izle. Seyit. <laughs> Hemen Seyit neredeymiş? Seyit arkamızda. Geç. Seyit yanıma geliyor. Seyit. Seyit beni geçmeye çalışıyordu. S E Seyit. Lan Seyit bastı gidiyor. Seyit. Seyit'i yakalamam lazım man. Let's fucking get it. Yakaladım bile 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 dah bil bil bil. Ahmet Sümbül. Seyit'le vedalaşmak. Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben. Gidemiyorum ben. Nerede Seyit? Ya bastı da gitti. Seyit'i yakaladım. Seyit o mu lan? Mavi, mavi motoru vardı. Seyit nerede lan? Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Seyit'i gördürseniz size Airfry veriyorum. Airfry'ı kaybettiniz. Ben geçiyorum. Şimdi biraz gazlama zamanıdır. Ama Seyit'i bulursam dururum. Seyit'le vedalaşamadım. Kimse önüme atlamasın lütfen. Bip bip. Ya otobüs iki oldu, iki iki, biraz da makarna yiyeyim. Yere döküldü.
Gidiyorum. Bir saniye, gidemiyorum şuraya. Şurada bir durayım. Onu yakalayacağım. Bekleyin. Onu yakalayacağım. Bekleyin, bekleyin. Evet. Geliyorum ben. İzleyenler akıl, akıllarında tutsun onu. <laughs> Ön kaldırayım. Ya oğlum değmedi, değmedi. <laughs> Bak başım döndü. Sen çarpmıştın değil mi bana? Hayır. Sana sana veriyorum. Çık şuradan. Evet. Boom. <laughs> Hmm. Şu arkada. Yemek yiyorum. Gel daha. Oo, ben önüme bakmıyordum ki ama. Şimdi professional modumu açıyorum.
Ha? Tamam. Lan. Nerede öldüm? Ya tamam tamam professional. Ekrana bakmıyordum arkadaşlar. Yine bakmayayım. Bakmıyorum ki gözüm kapalıydı. Vallahi gözüm kapalıydı. İnşallah televizyonun sesi gelmiyordur. Amin Allah'ım. Çık sen de ya. Baba baba. Hepsi önüme kırıyor. İnat bana. İnat bana. Kim çarptı bana? Kim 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 sen mi? Bak. Şu otobüs çarpmadıysa. Hemen professional mod. Geldi arkadaşlar. Professional mod geldi. Ya oğlum elimde bir şey oldu. Yine mi öldüm? Dur arkadaşlar elime nasıl anlatacağım ki? Ekrana bakmıyordum diyelim. Şöyle. Evet şu an seksendeyiz. Şşş, ne çarpıyorsun? Hıyar. Ama benim inat. Daha bir dakika mı oldu? Nasıl bir dakika oldu? Abali bil, abali bil. Lan daha nasıl bir dakika oldu? Ben yarım saattir oynuyorum. Woo, İbo. Woo. Şuradan geçsem ne ne ne? Ben çarptığım an videoyu kapatacağım.
Bu riski atmaya hiç gerek saymam. Ee, ben aslında çarpmamıştım. Araba frene bastı. Tabii. Çarpınca video biter. Bu sefer gerçekten. Çarpmadım hiçbir yere şimdiye kadar. Çarpmamaya devam etmeyi düşünüyorum. Seyit değil. Geçtim oraya. Geçtim oraya. Seyit. Bu da Seyit değil. O her yerde arabada. Evet. Bir susmadı televizyona. Arabama bakın, motoruma bakın. Motoruma bakar mısın? Bakar mısın ha bu güzelliğine? Oh my god. Neyse. Bunun gözüm nerede? Bunun, bu tabletin hoparlörü nerede? Lan kırıl. Allah belanı. Lan bu kırıldı. Takarım ben bunu. Allah'ım. Bu ne? Nane yedim. <gasps> Bu, bu ne oğlum? <gasps> Lan içine düştü. Allah. Gir. Kapanmıyor. Ha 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 ha. Hadi oldu. Evet, bu kırıldı. <laughs> Neden? Allah'ım. Olmuyor neyse. Tablet kırıldı. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. E, yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalıştım. İnşallah eğlenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Az kaldı unutuyordum. Like atmayı unutmayın ve bu kadının adamın yüzünü unutmayın. Haydi görüşmek üzere. beş dakikalık video Allah'ım.